Bana bakın ya. Gitmeyin. Ya böyle gidilmez. Havaleli oldu bu. Yolda başınıza bir şey gelir maazallah. Vazgeçin siz en iyisi.
Zaman içinde edindiğiniz edinimleri de yükleyince araba bayağı havaleli oldu. Edindiğiniz edinimleri bırakırsanız rahat gidersiniz.
Ya olayı bu kadar dramatikleştirmeyin. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Eskiden yıllarca gelmemiştim ama şimdi her hafta buradayım. Her hafta görmeye geleceğim sizi.
Beni avutmak için öyle diyorsun değil mi?
Vallahi değil annem ya. Uçak diye bir şey var sonuçta. İşim gücüm de burada zaten. İstanbul'da gıda ve organik tarım alanında pazar oluşturacağım. Bu yüzden de iş seyahati için sık sık buraya gelip gitmem gerekecek. Ben eskiden de öyleydi zaten. Haftanın 3-4 günü iş seyahatine çıkardım. Gene öyle olacak ama bu sefer buraya geleceğim. Nurcan kalsın orada. Arada çocukları da alırım. Siz de gelirsiniz. Mis gibi geçinip gideriz.
Oğlum, bu evi satın alan hayırsever kimmiş? İyice araştırdın mı? Sonra oraya gidince başın belaya girmesin.
Avukatları aracılığıyla bildirmişler durumu ama biz biliyoruz. Biz abimle birlikte Muğla'da yaşlı bir çifte yardımda bulunuyorduk. Biz bunları fakir sanıyorduk ama <laughs> meğer bunlar var yemezmiş. Trilyonları varmış. Dün de kahveye gelmişlerdi. Durumdan haberleri var yani. Kesin onlardır. Başka kim olacak?
Ya ama ben kardeşime doyamadım ki. Böyle mi olacaktı bunun sonu?
Abi. Abi. Ben ne anlatıyorum 2 saattir? Dinlemiyor musun?
Hep öyle olur. Gidince unutursun.